Selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosunda karşınızdayım.
Marked a location.
Evet arkadaşlar, P U B G Mobile oynuyoruz yani.
Enemies ahead!
School'a inişimizi başarılı bir şekilde yaptık.
Yaptık yapmasına.
Ya ama bir çalmayın.
Oy
Aha pompik.
Evet, oyun almıyor, oyun almıyor, oyun almıyor şey.
Beyler çok hızlı bir şekilde başladık.
Oğlum önümüzde
geliyorum.
İki tane aldım, ikisini de aldım.
Olamaz ya, benim uzak silahım. Adamsın. Evet arkadaşlar, bayağı hızlı bir inişimizi gerçekleştirdik.
Ve hızlı başladık. Çok hızlı başladık.
Evet, oyunda oyunda sevdiğim kıyafeti alamadım ama şimdi o adamı öldürdüm, aldım o kıyafeti.
Beyler çabuk gelin beyler.
Kıyafet.
Evet arkadaşlar.
Oha, adamlar adam oyuna bildiğin parayı yatırmış yatırmış yatırmış.
Adam adam adam. Ya bir çalmayın abicim.
Yani değinememişler, bir de o kadar yatırmışlar.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde başladık.
Onlar çok güzel adamlarım var ya.
Hatta bayağı hızlı. Beyler evlere gelin.
Çok hızlı.
Oğlum oğlum dur.
Sukula gelin, içine gelin.
Oradaki adamları öldürdünüz mü? Okuldaki adamlar bitti mi?
Su Hayır bitmedi, daha bir sürü var. Ben hiç karışmadım ki okuldaki adamlara.
Ben bir tane vurdum okulda sadece. Okulda bir tane aldım.
Okulda mı? Gerçek değil mi?
Bitirdim onu da.
Bitirdin değil mi?
Aha.
Ay bitirdim. Gerçekti.
Tamam o zaman iki kişi kaldı onlar.
Beyler burada biri ölü. O ses geliyor.
Oğlum biri bana dokuz milimetre atabilir mi?
Beyler ses geliyor.
Benim dokuz milimetrem çok az kaldı.
Ses geliyor ama neyse ki pompalım var burada. Pompalı burada çok işime yer görüyor benim.
O adam var, adam var, adam var.
Gördüm. Ben onun nerede olduğunu anladım beyler. Şurada. Şurada.
Ay, yanımda biri büyük ihtimalle benim ses alıyorum.
Marked a location.
Burada değil mi? Beyler iki tane ayak sesi var bizim orada. Geldim, gördüm.
Geldim.
Gel gel, gel gel.
Ben acilen geri çekiliyorum.
Helal.
Canım çok az.
Gelirsen ölersin.
Adam!
Ölersin oğlum gelirsen. Gelirsen ölersin.
Ya ama ya.
Gelirsen ölersin.
Bana bakın biraz bana. Ha, ha, adamsınız lan. Adamsınız oğlum. Bak ayak sesi var. Eren abi bana doğru gel.
Geldim geldim.
Canı bir, canı bir. Yanı Eren abi.
Ya hayır.
Ya, ya bıktım artık ama ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Çok büyük şeyler
Ya,
Marked a location.
yaşadık. Aga ne oluyor? Hala ayak sesleri alıyorum.
ya bir ölümüne oynuyor bitirmeye bunlar.
Yani ya.
Evet, ben de çok sinirlendim şu an.
Of.
Yani e, Furkan videoda olmasaydı bir şeyler yapacaktım ama yapamadım.
Burak ölmeydi iyiydi. Şu an arkadaşlar. Evet. Sakın öyle şeyler yapma videoda canım benim.
Furkan oyundaydı. Dua etsin adamlar artık, ne diyeyim.
Oh git bas. Hala mı ayak sesi var ya burada?
Ah.
Evet hala ayak sesi var sanırım. Oğlum. Noob muydu lan? Eren bana salsana. Bana sal lütfen ya.
İyi ki dedim vallahi. Evet. Burası school temizlendi sanırım.
Hah, tamam güzeldi.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ayak sesi aldım. Eren abim oyundan çıktı. <laughs>
<laughs>
Evet. Burak şu an öyle ama konuşuyor.
Arkadaşlar yap
Adam şu an ses kasıyor.
yapacak bir şey yok yani.
Aynen. Adam buraya bomba mı sallıyor acaba?
Neyse.
Aga altta adam var. Gelmesini bekliyorum, gelmiyor. Evet, hala şu an küçük küçük sesler alıyorum ondan.
Furkan sen atla. <laughs>
Yok, hangi katta olduğunu bilmiyorum.
Sağda mı solda mı adam? Sağ tarafta mı solda mı?
Vallahi bu evin bir yerinde. Bu evi ya lootluyor şimdi ya da burada. Bekliyor öyle. Bir ses yapayım. Ayak sesi.
Ben bir soldan şey sol
Aya ayak sesi geliyor. Evet arkadaşlar. Alıyorum o ayak sesini.
bir kapıyı kapatsana adam.
Açık vermeyeceğim.
Ee, bak göstermeden kapıyı. Oha ha gelmiş. Bot bot. Bot bot herhalde.
Geberdi, tamam.
Botmuş herhalde.
Scarlet'i alıyorum. Ay boşu boşuna şey yapmışım ya. Aga o...
M dördün yok muydu Furkan? Aman burada M dört yok muydu Furkan?
Yok, M yedi yüz altmış iki var. Eren abicim.
Ha yanlış gördüm.
Ee, evet arkadaşlar, Eren abi de burada. Hayırlısıyla patlatıyoruz. <laughs> Kaç kaç. Kazara oldu yani arkadaşlar.
Senin liyakatın da düşmeyecek Furkan, iyisin.
Neden?
Liyakat da düşmeyecek ya senin. Şimdi Eren abim.
He. <laughs> Görüşürüz Eren abi. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, birazdan Eren abimi lootlayacağım. İnşallah adam gelir de vurur Eren abim şu an.
<laughs>
<laughs>
İlk defa böyle bir dua edeni duyuyorum, görüyorum.
Evet arkadaşlar. Tek kaldık ya. Gene tekim. A'lardan ekim, yeni ben tekim arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, araba geldi.
Motor geçiyordu.
Aga ne oluyor? Şu an ben ürpermeye başlıyorum.
Her taraftan çıkabilir Furkan, çok dikkatli ol.
Şuraya gireceğim. Buradan az bir yani ihtimal var. Evet arkadaşlar, adam şu an buralarda değil mi?
Ya, buradan geçti en son da.
Aga bir acaba rüzgar kalkanı kursam mı? Çünkü çok ortadayım. Yani o adam beni öldüremezse başka birileri de öldürebilir. Çok tehlikeli bir yerdeyim yani. Anlayacağınız. Bu adam indi ya.
Alana da bir bakalım.
İndi buradan sanki bence.
Bu, bu, Bence gitti adam.
Bek zannetmiyorum. Şu an bence ses kasıyor. Ya da benim gelmemi bekliyor. Evet arkadaşlar, Allah ne verdiyse şu an gitmeye başladım. Haydi. Ya lütfen burada ol kankim benim ya. Lütfen burada ol. Ölsem de burada ol bak. Ben en azından bir heyecan yaşayayım ya. Çok sıkılmaya başladım zaten. Hadi burada mısın?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar zaten Furkan bir saat beş saattir koşuyor.
<laughs> Aynen.
Düz düz koşuyor. Eren abimin Eren abimin lootu hayırlı gelmeyecek herhalde.
Yok adam. Evet diyecektim. Evet arkadaşlar.
Aa, orada orada.
Motosikletine bindirmeyeceğim.
Dedim bak ya.
Haklısınız, kötü bir sprey attım arkadaşlar. Hatta hiç atamadım ki. Aha iki kişi bunlar.
Furkan şeyi çıkar. E, susturucuyu çıkar. Gitmesini arttırıyor.
Evet evet biliyorum. Evet ar
Uzak mesafesi şeyleri.
Bir dakika. Benim şimdi spreyim. Şunda daha iyi U P M'de. O yüzden U P M alıyorum.
Bu M P daha iyi ya. Ama hasar az işte onun.
Bir yedi. İki taraftan da var. Evet arkadaşlar. Adamlarla çatışıyorum. Yedirmeyeceğim kendim onları. O adamlarda uzak silah var. Bok yedik. Adam.
R doksan sekiz var herhalde.
Bir dakika. Başka bir yerden taarruza geçeceğim.
Senin ileriye farklı yerlerden çıkman lazım ve daha ileriden.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Hem alan gelecek.
Aynen. Çok tehlikeli yani benim için şu an.
Son yarım dakika.
Sence Burak adamları yani halledebilir miyim? Fikrin ne?
Bence halledebilirsin. Bak Furkan, sisin varsa sağa doğru sis at.
Nasıl yani? Sise mi ateş edeyim?
Sisin var ya.
Bence o beni şaşırtmak istiyor.
Yok yok.
Beni şaşırtmak istiyor.
Bak sen sağa doğru sis at. Tam oradan git. Bak önüne doğru sis at.
Üç tane var, merak etme. Bir yerlere sallıyorum ama <laughs> hangisi düzgün giderse.
Şurada oralara da at. Aynen oralara at. Böyle adamların da kafası karışsın hem bir yandan. Sen de o sırada geç.
Motosiklet.
Tekeri al, tekeri al kaçmasınlar. Tekeri al kaçmasın.
Aynen onu almak istiyorum. Onu almak amacım ama bir yandan da adamlar vurabilir.
İleriye çık bence. İleriye çıkman lazım.
Tamam. Alma, alamadım da şu an.
Tamam Furkan sen çık, çık ileriye çık, ileriye çık, ileriye çık, alan geliyor.
Oo, dur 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 vurdular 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 vurdular. Alan geliyor aynen.
Kar doksan sekiz var.
Tehlikeli.
Aha, aha, aha. Hayır.
Çok vurdular.
Bir tane sis at.
Şimdi arkadaşlar hiç görmediğiniz kadar taarruza geçeceğim diyecektim.
Kafası alan geldi.
Allah kahretmesin.
Çok vuruyor, çok vuruyor alan.
Allah.
Furkan ölsen bile o adamların yani motorunu patlat. O adamlar yani motorla gidemesin oradan ölsen bile.
Aynen. Evet arkadaşlar, canı pahasına savaşacağım. Ölsem bile şu an yüzde yüz öldüm de. En azından şu adamları öldürmek istiyorum.
Furkan bence e, M dört ile sıkarsa.
Aa, mermim bitti.
Furkan,
Oha ya. Ya aga be. <laughs>
Furkan benim eksim hayırlı uğurlu olsun derken eksi yirmiyi aldım.
Evet arkadaşlar, yedinci olduk. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Birinci olamadık. Zaten alanda gelmişti. Büyük ihtimal alandan kurtulamayacağız zaten, değil mi Burak'cığım?
Aynen.
Yani bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.